Evet arkadaşlar, bugün sizlerle acaba ne oynayacağız? Biliyor musunuz? Stumble Guys. Hemen Stumble Guys'a geçiş yapıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Stumble Guys'a girdim. Evet. Girdi. Giriş yapılıyor şu anda arkadaşlar. Bekliyorum. Tıt tıt tıt. Evet. Şu ortadaki yeşil şapkanın adını biliyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bilenler yazsın. Güncelleme varmış. O zaman bugün ne oynayacağız? Super Bear Adventure. Hemen giriyorum. Evet, girdim arkadaşlar. Giriyor. Evet. Şu an girdik neredeyse. Aynen, ana ekrana giriş yapıldı. Kayıta. Bu arada tekrardan söylüyorum. Kardeşimin hesabı. Hemen tipimizi değiştirmeye gidelim. Çünkü bu tipimiz değil. Bu. <clears throat> Evet. Bugün ne yapalım? Arcade'ye gidelim. Para kasalım. Ay, atlayamadım. Şöyle hemen gidelim. Ya. Düşerim sanmıştım. Ama bir şey olmaz. Hemen çıkarım. Çıktık arkadaşlar. Şimdi hemen Arcade'ye gidelim. Uçtu. Yarışma dünyasına giriş yapılıyor. Bam. Bir ayı kurtarmadan önce. Neyse. Şimdi ne yapalım? Yarış yapalım. Yarış. Acaba tüpler olsun. Tüpler güzel. Ya geç şuraları. Ama çok uzun ya. Evet, şu an gidiyoruz. Bastık bastık bastık. Wow, uçuyoruz. Uçuyoruz şu an. Dön. Uf, drift efsaneydi. Uy. Bir arkadaşım için şöyle. Wow, uçuyoruz. Abo. Bu da sizin için. Dur. Yapacağım. Birazdan yapacağım. Evet. Geldik. Paraları alalım. Dönüş yapılıyor. Evet. Uy. Dönüyoruz. Biraz bağırıyorum sesim gelsin diye. Evet. Uy. Bu da sizin için. Böyle dönelim. <laughs> Ne oluyor ya? Baskın oluyormuş gibi bir sesler geliyor dışarıdan. Yapma. Evet. Drift atıyoruz.
Drift drift drift. Evet. Giriş. Ay giriş diyorum. Paraları aldık. Şurayı da geçelim hemen. Yarış bu kadar olsun. Şu yarışta bitirelim. Hemen hemen. Ya da bitirmeyelim. Bir saniye, ben hemen bir şey yapıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Hemen bir şey yapıp geldim. Ya aşağı atlayalım ya. Evet. Bence bunu oynayalım. Mavi. Mavi. Mavi değil mi? Heh. Morayı. Kardeşimiz. Berry'nin kardeşi. Va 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 va. Saldır saldır saldır. Saldır. Vur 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 vur. Hadi vur vur vur. Öldürdük. İlk killimizi aldık. Oo. Şika. Yeneriz kolay ya. <laughs> Hı. Bununla biz Mora'yı yeniyoruz. Vur vur vur. Hadi vur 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 vur. Vur. Evet. Geliyorum. Vur vur vur. Hadi, vurulmuyor ki. Oy, az önce gözümüzden alev çıktı. Gördünüz mü? O ayrıntıyı fark edenler bir like atsın. Oh, ölüyorum. Oha. Nasıl ya? Neyse ya. Ben burayı geçmeyi deneyeceğim. Hiç paraları almayacağım. Bak, benim burada öyle bir şeyim var ki çok hızlı gitmeye çalışıyorum. Zor diye düşüyorum ya. Bam. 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 Bam bam. Bam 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 bam. Bam bam bam. Evet, zıpladık. Şöyle yukarı çıkalım. Şöyle yukarı yukarı yukarı. Bugün Super Bear Adventure oynuyoruz ve ACD'deyiz. Sonra video kapanıyor. Evet, çıkıyoruz. Bu video kısa olacak. O kadar da uzun videolar yapmıyorum artık. Dün bir tane video atmıştım. Odada kalma challenge diye. Hatırlıyor musunuz? O video güzeldi. 24 dakikalık falandı. Ona izlemişsinizdir. Çok güzel. Kardeşim de var orada. Ben çok seviyorum. En iyi videolarımdan. Şimdi şöyle bam. Bam bam. Bam bam. Ay bam. Şuraya zıplayacağız. Şimdi maviye.
Kırmızıya. Maviye. Bam. Bam bam bam. Hayır ya. İşte bunun zor yeri burası. Şimdi ne yapsak acaba? Şunu yapalım. Bam. Bam. Yapamadım. O taktik nasıl yapılıyor arkadaşlar? Söylesin biri ya. Vav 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 vav. Uy, uçtum uçtum. Uçmayı deneyeceğim burada. Ah ah ah. Amacım para almak değil şu an. Uy, uçtum. Acaba ne yapsak? Bir daha yarış döngü. Evet. Seviyorum bunu ya. Arabayla. Şöyle uçalım. Oo, arkamızda balon da var. Bom çarptık. Bam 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 bam. Dönüyoruz. Bunlar sizin çarpmasının için değil. Wow. Uç uç uç. Hu, dümdüz gidiyormuş gibi. Bizim orada yere düşmememiz gerekmiyor mu? Ay düşmemiş. Şöyle drift atalım. Drift, drift atsana. Atsana. Lan atsana. Daha zor diye duruyor ya. Bak. Dön dön dön. Dön dön dön. Dönüyoruz. Bas gaza aşkım, bas gaza. Drift at. Attık. Bir tane daha. Bir daha. Oh. Burası çok güzel ya. Sanki uzaya çıkıyormuş gibi. Çok sallanıyor. Ya. Drift at. Çok fenaydı. Wow. 149. Kanka makto. Edit yapmaya devam etmemi istiyorsanız bu videoya like atın, abone olun, like atın. Bu arada görevleri yazıyor musunuz? Hiç yazdığınızı görmüyorum. Yazmayı unutmayın. Şöyle uçalım. Bu videoya değil de yorumlar açıksa atarsınız. Ben genelde kontrol etmiyorum onu. Başka videoları atın. Ben videolara bakıyorum. Böyle Bora ve Feridet edit falan, Mete Kayagil edit atmıştım. Onlara yazın. En son attığım videolara yazın. Öyle eskiye uzun videolara yazarsanız görmem. Shorts videolarına bakıyorum. Uzun videoları hiç kontrol etmiyorum. Haberiniz olsun. Şöyle 200 para yapalım. Hemen. Ay ya ya hayır hayır hayır. Oo, dön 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 dön. Dön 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 dön. Döndük.
Dön. Ay çarpma çarpma. Evet. Hızlandık hızlandık. Dönemeç. Bir daha. Bana abone olmayı unutmayın. Bu arada bir şey fark ettim. Ben daha bu sabah 64 aboneydim. Ne ara 72 abone oldum? Hadi 100 abone olalım. Virtuiz ailesi. Hadi. Artık adınız beni izleyenler, abone olanlar Virtuiz ailesi den birisiniz. Evet. 200 olmuş da biz bir daha yapalım. Uçalım. Göklerde kartal gibi. Dön dön dön. Drift bir daha. Bam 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 bam. Uçuyorum. Bir daha uçuyorum. Bam bam bam. Evet. Çık çık çık. Çıkıyorum. Evet. Dön drift. 100 abone olalım. Konfet patlatacağım annem izin verirse. Annem izin verirse çaresizlik. Ya ben bırakacaktım. Atla ya. Annem izin veriyordu da. Acaba o zaman dışarı çıkarım, belki öyle patlatırım. Evet. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Seviyorum. Hoşça kalın.